Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. En sevdiğim konu başlıklarından biriyle karşınızda Retorik Okulu serisi. Retorik neydi bilmeyenler için, belki sonradan katılanlar <laughs> vardır videoya. Etkili ve ikna edici konuşma sanatı çok önemli bir başlıktı bizler için. Etkili ve ikna edici konuşma sanatı. Kirli retoriğe manipülasyon, temiz retoriğe de daha kaliteli iletişim, ikna diyorduk. Bu videoda Retorik Okulu serisinde yine kullanmamamız gereken bazı kelime ve cümle şablonlarından bahsedeceğiz. Ben böyle anlatıyorum ama Cicero, Cicero bazıları Kikero diyor, bazıları Cicero diyor. Biz Cicero diyerek gidelim. Konuşma ancak konuşularak öğrenilir ve kılıçlara karşı kendimi kelimelerle savundum diyor. Yani mevzuyu aldık, bilgileri aldık, paylaşıyoruz. Bunları mutlaka pratik yapın ve kelimelerin gücünü fark edin. Hazırsanız bu videoda sizlerle retorikte yeni bir başlığa bakacağız. Hadi başlayalım. Evet sevgili dostlar, ana konumuzu anlatmak her zaman mutlu ediyor. İsmim Oğuz Benlioğlu. Bugünkü retorikteki Retorik Okulu serimizin bugünkü başlığı bizleri küçülten kelimeler. İnsanların bizimle ilgili ya bu küçük biri, yani bu biraz ayakları yere sağlam basmıyor hissiyatı verecek kelime ve cümle kalıplarından bahsedeceğiz. Hemen birincisini verelim. Bir numara, bizi küçük gösteren, insanların gözünde bizi olduğumuzdan daha aşağıda gösteren, amatör gösteren bir numaralı yapı. Bence böyle yapmalısın. Bence böyle yapın. Bence bu konuyla ilgili şöyle yapın gibi yaklaşmak. Bunun yerine retorik diyor ki özellikle bence kelimesini kullanarak ayaklarının yere sağlam basmadığı hissiyatı uyandırma. Bunun yerine böyle yapın. Böyle yapın. Netliği görüyor musunuz? Yani falan değil. Böyle yapın diyor. Bence'yi hayatımızdan çıkarıyoruz sevgili dostlar. Yani sen bilirsin bence böyle ama yine de ı-ı, kapıyı açık bırakmayın. Direkt net konuşmak, kısa konuşmak, cümlelerimizi kısa tutmak retorikte kritik, önemli bir konu. Daha önce de söylemiştik. Bence böyle yapın değil, böyle yapın, bu şekilde yapın. Bu şekilde yaparsanız daha güzel olur. Bakın hadi birazcık daha belki diyebilirsiniz ki ya çok o da sert değil mi, direktif verir gibi, tamam. Bu şekilde yaparsanız daha güzel olur. Ama bence öyle ama yine de sen bilirsin, bu yok. Bir numara bu. İkincisi sanırım kelimesini kullanmak. Sanırım, sanırım. Sanırım böyle, sanırım o şekilde olursa bize, bizim için daha iyi olur. İş hayatından örnek vereyim. Toplantıdasınız, bir sürü kişi var, herkes fikrini söylüyor. Sanırım benim dediğim şekilde yaparsak daha iyi olur. Sanırımı çıkar. Benim görüşüm bu şekilde. Görüşüm bu şekilde yapmaktan yana. Görüşüm bu şekilde ilerlemekten yana. Sanırım yerine görüşüm kelimesini kullanmak. Görüşüm kelimesini kullanarak konuşursanız insanlar size kolay kolay itiraz etmezler. Çünkü görüşümün arkasında bir çalışılmış olma hali, birazcık hazırlık yapılmış olma hissiyatını vermiş olursunuz. Sanırım <laughs> iki numaralı böyle çize çize diyeceksiniz ki Oğuz'u yani kelime kalmayacak mı?
Literatürümüzde, literatür demem, dağarcığımıza kelime kalmayacak. E ne yapalım? Yanlış öğrendik işte. Yanlış öğrendiğimiz için de bazı kelimeleri bence değiştirmemiz gerekiyor mu? Bazı kelimeleri bence değiştirmemiz gerekmiyor. Bazı kelimeleri değiştirip yerlerine daha güçlü kelimeleri koymamız gerekiyor. Sanırım bu bizim için iyi olur mu? Benim görüşüm bunların bizim hayatımıza ciddi anlamda kalite katacağı yönünde. Anlaştık mı? Üçüncüsü, üçüncüsü şunu eklersek güzel olur diyoruz mesela. Şunu eklersek güzel olur. Şunu eklersek daha hoş olur gibi bir şey söylüyoruz. Özellikle burada sizin bir isteğiniz, bir hissiyatınız var. Onu belirtmek istiyorsunuz. Kibar davranmaya odaklanıyorsunuz. Hani şunu da eklersek güzel olur bunun yanına değil. Şunu da eklemek istiyorum. Diğerinde edilgen dil kullanıyorsunuz. Şunu da eklersek güzel olur. Kim? Hani biz şu da eklenirse güzel. Bunu da istiyorum. Bunun da eklenmesini istiyorum. Kim istiyor? Özne ne? Dil bilgisine döndük. Ben istiyorum. Dolayısıyla orada otoriteyi bir miktar daha ön plana çıkaracağınız bir yapı. Edilgen dil kullanmayın sevgili dostlar. Hani kim tarafından yapıldığı belli olmayan, böyle öznesi olmayan edilgen dil kullanırsanız zayıf algılanırsınız. Ben vurgusunu yapmanız gerekiyor. Şunu demiyorum ama işte ben şöyleyim, ben böyleyim, ben süperim, ben falan. Kendimizi övmekten bahsetmiyorum. İstediğiniz bir şey varsa ben bunun böyle yapılmasını istiyorum. Ben şunu da eklemenizi rica ediyorum. Bunun yanına bunu da eklemenizi istiyorum derseniz tam anlamıyla ayaklarınız yere sağlam basıyor hissiyatı uyandırırsınız. Geldim bir tane daha. Ya bu konuda çok uzman değilim de yine de hani böyle düşünüyorum. Bu konuyla ilgili çok bir uzmanlığım yok. Hani çok da atıp tutmak istemem. Bak kapının kapıyı açık bırakıyoruz. Amatör tavırlı yaklaşım ne demek biliyor musunuz? Sürekli kapıyı bir miktar aralayarak konuşmak. Yani ayaklarım yere sağlam basmıyor. Eğer birazcık benim üzerime doğru gelirseniz geri vites yapmaya, geriye doğru gitmeye, geri çekilmeye istekliyim hissiyatı uyandırırsanız karşı tarafta sizin üzerinize gelmeye başlar. İyi haber de diyemem, kötü haber de diyemem. Sadece şunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Biz zayıflığımızı gösterdiğimizde aramızda en iyi niyetlimiz bile olsa karşımızdaki kişi, insanlar zayıf olanı ezmeye meyilli oluyorlar. Bazıları bunu frenliyor, çoğumuz frenleyemiyoruz. Karşımızdaki kişi birazcık zayıfsa onu ezmeye istekli oluyoruz. Bu zayıflık da fiziksel güçle, şunla bununla alakalı bir şey değil. Karşımızdaki kişiye zayıf olduğumuzu veya güçlü olduğumuzu göstereceğimiz şey kullandığımız kelimeler. Dolayısıyla bu konuda uzman değilim ama yani böyle dediğinizde açık kapı bıraktığınız için insanlar buradan girmeye başlar. Deneyin lütfen, bu söylediklerim havada kalmasın. Girişte söyledim ya, konuşmak ancak konuşularak öğrenilir. Bunun yerine ne diyeyim biliyor musunuz? Bildiğim kadarıyla.
Bakın bu birazcık daha sağlam bastığınızı gösterir. Benim araştırmalarım sonucunda bu böyle derseniz insanlar size itiraz etmezler. Benim araştırmalarım sonucunda bu böyle. Nerede araştırdın? Şuradaki araştırmam, şu kitabı okudum, buradan böyle bir bilgi aldım. E, uzmanlığım değil ama bu böyle. Ben size retorik anlatıyorum. O çok uzmanlığım değil ama böyle dediğimde sizin beni ciddiye alma ihtimaliniz ortadan kalkar. İnsanlar çünkü öncelikle karşı tarafın anlatılan konuyla ilgili uzmanlığının olup olmadığına, en azından bilgi sahibi, yeterli bilgiye sahip olup olmadığını sorgular. Siz daha konuşmanıza girerken ya çok bilgi sahibi değilim derseniz insanların sizi artık ciddiye alması ve dinlemesi çok da mümkün olmaz. Bunun yerine bilgim dahilinde, araştırmalarım sonucunda en hafif haliyle bildiğim kadarıyla kelime yapısını kullanmamız önemli. Son bir tane de bonus verelim, öyle bağlayalım değil mi? Son bir tane. Bu daha böyle partnerlerle ilgili olsun. Mesela partnerler ne yapıyorlar? İşte yani ne yiyelim diyor birisi, öbürü diyor ki sen bilirsin diyor. Bir iki kere böyle sen bilirsin, sen bilirsin. Bir yerden sonra bu ne ya oluyorsun ya, hep benim, sen de bir şey söyle. Sonuçta birlikte bir ilişki yaşıyoruz diyorsun. E sen de hep ben söylüyorum. Bu, bu bir yerden sonra boğmaya başlıyor. Sen bilirsini hayatımızdan çıkaralım. Sen bilirsin diye bir kelime kullanmayalım. Sordular ya bize, partneriniz sordu size. Kadın erkek fark etmez. Sordu size. Yani ne yiyelim dedi mesela. Basit bir örnek vereyim. Ne yiyelim dedi. Sen bilirsin, at bunu. Retorik diyor ki no, bu yok. Bunun yerine ne yapalım? İskender de olabilir, ev yemekleri de olabilir. İkisi arasında ya ikisi de benim için uygundur dediğinde iki seçeneğe düşürürsün. Karşı tarafta genel itibariyle bunlardan birini seçersen, iki seçenek ortaya attığında yani İskender de olur, ev yemekleri de olur dediğinde yok lahmacun yiyelim <laughs> demez karşıdaki kişi. Çünkü sen onu bir yere yönlendirmiş oluyorsun. Dolayısıyla siz bu şekilde iki seçenek attığınızda aslında yöneten tarafa geçmiş oluyorsunuz. Sizin çizdiğiniz çerçeve içerisinde hareket edilmeye başlanır. Denemesi bedava. İsterseniz sürekli sen bilirsin diyeyim. Bir yerden sonra sıkıcı bir, <laughs> biri olmaya başlarsınız. Neyi kaybedersiniz biliyor musunuz? Bütün bu saydıklarımdan sonra eğer hani bunu kullanmayın diyorum ya, saygıyı kaybetmeye başlıyorsunuz. İnsanlar kendilerinden aşağı seviyede olan kişileri severler ama insanlar kendilerinden aşağı seviyede olan kişilerle ortak bir şey yapmak istemezler. Bu ortaklıktan kastım ne biliyor musunuz? İlişki de olabilir, birlikte iş yapmak da olabilir, bir alışveriş de olabilir, iş görüşmesi olur, fark etmez. Aşağıda kalırsanız insanlar sizi sever. Ne için severler biliyor musunuz? Gariban olduğumuz için, acıdıkları için. Ama bu bizim istediğimiz bir seviye değil. Yani bu videoları izliyorsak, retoriğe ilgi duyuyorsak bu bizim istediğimiz bir seviye değil. Biz karşı tarafta duygusal anlamda, zihinsel anlamda eşit seviyede olmak istiyoruz. Statü olarak bizden yukarıda olan biriyle bile aynı. Yöneticinizle konuşurken bile aynı. Yöneticiniz bile sizinle eşit olmayı ister. Konuşma anlamında söylüyorum. Statü olarak yukarıda olsa bile.
Evet sevgili dostlar, hangisiyle başlayacağız? Çünkü ne dedim? Konuşmak ancak konuşularak öğrenir. Bunlardan birini çıkarın. Var mı sizin zayıf bulduğunuz kelimeler? Mesela şu kelimeleri de ben zayıf buluyorum duyduğumda. Yorumlara yazın. Çünkü diğer retorik okulu serilerinde inanılmaz güzel böyle altta yorumlar çıktı. Ben bazen bunları eğitimlerde de falan örneklendiriyorum. Bazen böyle o cümleleri falan da kullanıyorum. Dolayısıyla siz de aşağıya yorumlara yazın. Bu videoda ne yaptık? Hemen şöyle bir özetimizi yapalım. Çünkü retorik ne der? Ne anlatacağını söyle. Sonra söyle, sonra ne anlattığını söyle. Bakın bu da güzel bir taktik. Bence'yi çıkarıyoruz. Böyle yapın diyoruz. Böyle yapın. İkincisi sanırımı çıkarıyoruz hayatımızdan. Görüşüm bu yönde, bu şekilde düşünüyorum diyoruz. Bir diğeri şunu da eklersek güzel olur demiyoruz. Bunun yerine şunu da eklemek istiyorum. İstiyorumu kullanıyorum. Ben istiyorum. Burada ben mesajını veriyoruz. Uzman değilim bu konuda ama bildiğim kadarıyla böyle demiyoruz. Bunun yerine sadece bildiğim kadarıyla diyebiliriz. Araştırmalarım neticesinde, araştırmalarım sonucunda diyoruz. Bakın daha da güçlü otorite vurgusu var. Son olarak sen bilirsin demiyoruz. İki seçeneğe çekiyoruz. Ben böyle de olabilir, böyle. Ben böyle düşünüyorum. Böyle de olabilir, böyle de olabilir. Bu ikisi arasındaki seçimi de sana bırakıyorum diyoruz. Evet sevgili dostlar, retorik serisi arada veriyoruz bazen ama hep aklımızda. Bir başka videoda bir başka konuyla yeniden birlikte olmak dileğiyle sevgiler.